Ben utanç duyuyorum artık. Olmaz. Mersin Limanı uyuşturucu pazarının ortak noktası gibi. Ama nedense sürekli Mersin'de bu uyuşturucu tacirleri toplanıyor. Ya işte Malta'da yakalanıyor, ya Kolombiya'da yakalanıyor, ya başka ülkede yakalanıyor, ya Mersin'de yakalanıyor. Ama kime geldiğini bulamıyoruz. Ama ben biliyorum ki narkotik ekipleri, istihbarat ve emniyet bu konuda çok başarılı. Ha demek ki bunları koruyan bir siyasi güç var. Kimse onu bulmak zorundayız. Sıkıntı bu. Şimdi Ali Osman Akat dosyasına bakın. 4 aydır bu konuşuluyor. İstihbarat bilgi veriyor. Emniyet adım atacak. Bakın emniyet adım atacak. Kim durduruyor? Ben bunu öğrenmek istiyorum. Jandarma yaptırmış olduğu operasyonda bir kum olayı var. O kumun ne işi var orada? Şimdi burada bu kişiyi kurtarmak isteyen AK Parti'de siyasi bir yapı var. Bunu bilmek zorundayız. Türkiye yeterince AK Parti ile kirlenmiştir. Bakın 20 yılın sonunda aklımızda kalanlar şunlar: rüşvet, kara para, usulsüz ihaleler, uyuşturucu. Başka bir şey aklımıza geliyor mu? Dün Davutoğlu'nun söylediği şeyi ben meclis kürsüsünden söyledim. Binali Yıldırım'ın Hollanda bankalarında 28 milyar dolar parası olduğu söyleniyor. Bunu Hollanda basını yazıyor. Hollanda'daki bürokratlar söylüyor. Türkiye Cumhuriyeti'nden bir savcı çıkıp da kendisinin oğlunun mal varlığını araştırmıyor.